Hepinize merhaba arkadaşlar. İnşallah Roblox açılır. Sizce açılır mı? Açılırsa direkt yüklerim.
Oluyoruz. Hadi arkadaşlar. Hatta şöyle sayacı verebilirsem sayacı da vereceğim. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz dostlar tekrardan.
Bakacağım buradan.
Evet, hemen size şu anda ekrana veriyorum. Dostlar otuz sekiz bin abone oluyoruz. Hemen abone olmayanlar abone olsun. Hemen dostlar aranızda abone olanlar varsa abone olabilirler. Chatten isimlerinizi okuyacağım. Hemen şöyle bakalım. Yubin hashtag save Roblox yazmış. Bakalım Aleyna Vo Aleyna Vogue açılsın demiş. Şöyle bakalım abi bilgisayarın markası ne demiş. Ee, masaüstü kullanıyorum M S I. Şöyle bakalım. Bence açılmayacak ama demiş Yeliz. Bakalım arkadaşlar neler olacak. otuz sekiz bin oluyoruz.
İnşallah açılır arkadaşlar.
Bakalım. dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan yedi ve otuz sekiz bin üç. Evet arkadaşlar, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım kırk bin, elli bin, yüz bin abone olduğumuz günleri de görürüz. Hepinize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum dostlar. Bugün Roblox'u açtırmaya çalışacağız dediğim gibi. Ben de bir Roblox içerik üreticisi olarak yayın açtım ve bugün Can Demir'e destek vereceğiz arkadaşlar. Twitter'da gündem olması için Can Demir'e destek vereceğiz bugün. Can Demir de yayını planlamış arkadaşlar saat yirmi çift sıfıra. Hemen şöyle bakalım. Ink Sans devam devam demiş. Ee, inşallah yüz K görürsün demiş Hitler Game. İnşallah arkadaşlar. İsmim Melina demiş Feride. Şöyle bakalım arkadaşlar. otuz sekiz bin abone olduk. Aferin Mete demiş. G S Bülent bin dokuz yüz beş. Hemen şöyle bakalım. Abi açar.
Arkadaşlar inşallah açılır. Eğer bugün açılırsa kaç dakikada kaç saatte açılır diye sayaç açtım. Da zaten gözüküyor. Açılmayabilir de yani.
Bakalım. Abi açarız demiş. Elif Yavuz inşallah bir milyon demiş. O günleri görür müyüz bilmiyorum ama inşallah. Allah'ın izniyle açılacak demiş. Çok hızlısınız dostlar. Egemen evet demiş. Save Roblox yazmış James Olmaz. Herkes dua etsin demiş anime sever. İnşallah bugün açacak Roblox. Yeni gelenler hoş geldiniz yayına. Hemen like atmayanlar varsa aranızda yayına like'ınızı atın. Tekrardan duyuru geçiyorum. Bakın arkadaşlar Mustafa Sarıgül'ün Instagram hesabına geldik. Instagram kullanan arkadaşlar.
Mustafa Sarıgül'ün Instagram hesabında bakın burada otuz iki dakika önce ne atmış? Yeni bir video atmış. Bu videoya gidip arkadaşlar başkanım M T Q Y T ile M T Q ile görüşür müsünüz derseniz bakın Zeynep yetmiş altı demiş. Ondan sonra Armin işte başkan M T Q ile konuş demiş. Sizler de beni etiketleyip yazarsanız başkanım M T Q Y T ile konuşun lütfen diye çok sevinirim. Şöyle isimlerinizi okuyayım hatta yazanlardan. Yürüyen shitpost başkan M T Q ile konuşun demiş. Dürdane Yalçınkaya başkan M T Q ile konuşur musunuz demiş. Derin Kadıoğlu yirmi dört başkanım ne zaman açılacak demiş. yüz altmış dört de beğeni var. Bu arada yorumumu da beğenirseniz gerçekten çok sevinirim dostlar.
İnşallah açılır ya.
Videoda yorumum var.
Başkan her yerden video paylaşıyor yani.
Hemen şöyle bakalım. Ee, yeni gelenler hoş geldiniz tekrardan. Bugün son direniş günü dostlar.
Bugün de açılmazsa hiçbir gün açılmaz. Arkadaşlar ya. Instagram'dan da bakayım bir adamın videosuna. Şöyle çekeyim de. <clears throat> Bir bakalım.